Dünya daha güzel bir yer olacak. Hepinizin gözünde görüyorum bunu. Yaşadığımız onca sıkıntıya rağmen buna olan inancım tam. Dünya daha güzel bir yer olacak. Vallahi bak. Hep birlikte başaracağız bunu. Yardımlaşarak, dertleşerek, gülüşerek başaracağız. İnsanlar, sizi çağırıyorum. Kitaplar, ağaçlar ve balıklar için. Buğday tanesi, pirinç tanesi ve güneşli sokaklar için. Üzüm karası, saman sarısı saçlar ve çocuklar için. Çocukların avuçlarında günlerimiz sıra bekler. Günlerimiz tohumlardır avuçlarında çocukların. Çocukların avuçlarında yeşerecekler. Dünya daha güzel bir yer olacak. Vallahi bak.
Sen ne kadar harika bir şey yaptığının farkında mısın?
Sevdin mi?
<laughs> Sevmek ne demek? Bayıldım. Bak o çocukların gözünün içindeki mutluluk var ya, onu yakalamak o kadar zor bir şey ki. Çok güzel.
Çocuklar kendi başardı Gizem. Hayatın bu zorluklarının içinde o kadar bağlanıyorlar ki ona. Ben herhalde sadece burada bir oyuncuyum.
Hayır. Sen hepimizin unuttuğu bir şeyi hatırlattın bize. Sevginin ne kadar kıymetli olduğunu. Ben bir şey soracağım sana. Sen hani makine mühendisiydin?
Pabucumun mühendisi.
Hayatım boyunca hep başarısız oldum biliyor musun? Yani daha doğrusu şans beni pek tutmadı diyelim. Bu maskeler de kendi gerçeklerimden hep sakladı beni. Neyse, uzun hikaye.
Benim vaktim bol.
<laughs> Tamam. O zaman baştan başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi bizim okula bir gün bir palyaço geldi. Ben bayağı küçüğüm tabii. Hemen biletimi kaptım, en ön sıralarda yerimi aldım. O koskoca adam kendini yerlerden yere attı, düşünebiliyor musun? Tabii biz nasıl gülüyoruz. <laughs> Sonra eve gittiğimde dedim ki, bu nasıl bir özgürlüktür ya? İstediğin her şeyi yapıyorsun. Dönüp kimse sana tek kelime bile etmiyor. Sadece gülüyorlar. İşte ben de o günden sonra ben de böyle olacağım dedim. Bakma, makine mühendisliğinde annem için okudum. Kadının gönlü olsun diye. Yani o palyaçonun peşine takıldım. Hala da onun peşinden gidiyorum. Bu maskeler de benim hayatımı kurtarıyor işte.
Özgür olmak için bu maskelere ihtiyacın yok. Neden biliyor musun? Hani o içerideki çocuklar var ya. O çocukların hepsi senin kalbini görebiliyor zaten. Bırak başkaları ne düşünüyorsa düşünsün. Dünya senin gibi insanlar var olduğu sürece iyi bir yer olacak. Yeter ki sen içindeki güzelliği kaybetme. Bak kendine.
Gizem'in kalbine giden yolu ağır ağır tırmanıyordum. Oraya varınca Nirvana'ya ulaşacak, sonsuz bir huzura kavuşacaktım.
İşsizim eşsizim aşığım, her yanım entrika harika. Boş gezenin boş kalfasıyım, bu mu yani alameti farika? Bir yol bulup tutunabilsem şu hayata, bu aşk dolu kozmokomik, mühlet doluyor icraat yok. Hem platonik hem filofobik, kalmadı başıma gelmedi. Ah güzel İstanbul, sana yar etmem, o benim aşkım, o benim aşkım. Bak bu kerameti beni aştı bir el at hadi, o benim aşkım. Ah güzel İstanbul, sana yar etmem, o benim aşkım, o benim aşkım. Bak bu kerameti beni aştı bir el at hadi, o benim aşkım.
Sanki sabretmem için dördüncü gün zaman yaratılmıştı. Heyecanım günlere ve aylara bölünmüştü. Gizem'le sevgili olmama çok az kalmıştı.